Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lazanya yapacağız. Hadi gelin lazanya tarifimize geçelim. Evet, lazanyamız için tavamızı ocağın üzerine alıyoruz. İçerisine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yağımız kızdıktan sonra içerisine 2 adet soğanımızı, doğradığımız soğanları tavamıza ilave ediyoruz. Biraz kavuralım soğanlarımızı pembeleşene kadar. İçerisine 2 adet doğradığımız sarımsağımızı ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Evet, içerisine 350 gram kıymamı ilave ediyorum. Kıymamız kavrulurken içerisine 2 yemek kaşığı domates rendemizi ilave edip karıştıralım. 1,5 yemek kaşığı domates salçamızı ilave edip karıştıralım. Kıymamızın içerisine 1 çay kaşığı tuzumuzu, 1 çay kaşığı pul biberimizi, yarım çay kaşığı da kimyonumuzu ilave edip karıştırıyorum. İsterseniz baharat sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ben biraz kıyma kokusu olmasın diye baharatlarımı da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum kıymamı. Kıymamızın üzerine 1,5 su bardağı suyumuzu ilave edip kenara koyuyorum. Kapağını kapatıp bir kenara koyalım ocağımızın gözüne, yavaş yavaş pişsin. Biz de o sırada beşamel sosumuzu hazırlamaya geçelim. Evet, kıymamız kenarda suyunu çekene kadar, kaynayana kadar biz de beşamel sosu için tavamıza 2 yemek kaşığı tereyağımızı, 2 yemek kaşığı tereyağımızı erittikten sonra tereyağımızın üzerine yarım su bardağı unumuzu ilave edip unumuzun kokusu çıkana kadar karıştırıyoruz.
Evet, unumuzun kokusu çıkana kadar kavurduk. Şimdi kontrollü bir şekilde sütümüzü ekleyeceğiz. Bir yandan da karıştırmamız gerekiyor. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Kıymamız da kavruldu. Ben biraz sulu bıraktım. Kıymamızın iç harcı hazır. Beşamel sosumuza devam ediyoruz. 3. su bardağı sütümü de ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Kaynayan beşamel sosun üzerine 1 çay kaşığı tuzumuzu, yarım çay kaşığı karabiberimizi ekleyip karıştıralım. Evet, şimdi lazanyamız için önce biraz tepsimizin altına şu şekilde kıymamızdan yayalım. Evet, şimdi lazanyalarımızı şu şekilde tepsimize dizelim. Evet, lazanyalarımızın üzerine şu şekilde kıymalarımızı serpiyoruz. Ben biraz sulu tercih ettim lazanyalarımı ıslatması için. Üzerine beşamel sosumuzu gezdiriyoruz. Evet. Lazanyamızı koyup tekrar üzerine kıymamızı serpiyoruz. Bir kaşıkla şu şekilde kıymalarımızı üzerine yayalım. Tekrar üzerine beşamel sosumuzu gezdirelim. Tekrar lazanyamızı üzerine koyuyoruz. Bu şekilde her kata bir lazanyamız, üzerine kıymalı sosumuz ve beşamel sosumuzu gezdiriyoruz. Evet, en son kısmına beşamel sosumuzu da gezdirelim. Evet, üzerine rendelediğimiz kaşarlarımızı da bu şekilde ilave ediyoruz.
Evet, lazanyamız fırına girmeye hazır. Lazanyalarımızı 190 derecelik fırında alt üst ayarda 20-25 dakika pişiriyoruz. Ben üzerine kaşar peyniri koydum. İsterseniz parmesan peyniri de kullanabilirsiniz. Lazanyamız fırından çıktı. 10 dakika dinlendirdikten sonra kesmeye başlayalım. Aksi halde kesersek istediğimiz şekilde çıkmaz. 10 dakika dinlendirdikten sonra dilimleyebiliriz. Evet, lazanyamız 10 dakika soğuduktan sonra dilimlemeye geçebiliriz. Lazanyalarım hazır bu şekilde. Yapıp yiyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın.
Ben sana bir haşlama. Ne?